Merhaba sevgili sporcular. Ben Behzad Rasti, IFBB şampiyonu. Bugün Hamovita Studio ile birlikte sizin için yine güzel videolar hazırlamışık. Bugün profesyonel erkekler için 5. gün programımızdayız. Ön kol ve arka kol, biceps, triceps çalışacağız. Profesyoneller için dikkat edin, amatörler bunu yapmasınlar. Artık amatör seviyesinde olmayanlar, yani 1-2 yıldır bu sporu artık yapıyorlar. Yavaş yavaş profesyonel sporcular içine katılmışlar. Sırf onlar için bu programı hazırlamışık. Birlikte başlıyoruz. İlk hareketi biceps cable, superset triceps cable. Yani ön kol makineyle, kabloyla, bir de superset arka kol kabloyu yapacağız birlikte. 15 tekrar önce bicepsi yapacağız. Ardından hemen superset 15 tekrar tricepsi yapacağız. Başlıyoruz birlikte hareketi. Yine dik durup yukarıda ön kolu sıkıştırıp aşağı indirerken yine yavaş indireceğiz. Bakın tam indireceğiz kolumuzu. Yani hareketi şöyle buraya kadar ağır kiloyla şöyle şöyle yapmayın. Güzel. Gerekirse kiloyu düşürün. Gücünüz yettiği kadar hareketi doğru yedire yedire yapacağız. 15 tekrar. 15 tekrar bittikten sonra hemen aparatı makineye yukarı kaldırıp ardından arka kol push down. 15 tekrar.
15 tekrar da bittikten sonra ardından hemen 5 saniye biceps pozunu verip sıkıştıracaksınız 5 saniye. 5 saniye bittikten sonra kollarımızı indirip 5 saniyede ardından triceps. Arka kolları sıkıştıracağız. 5 saniye sıkıştırıp. Bu hareketi dediğim gibi 4 set 15 tekrar. 15 tekrar biceps, 15 tekrar ardından triceps. 4, 15. Birinci hareketi bitirdik. Beraber ikinci hareketi başlayacağız. Buyurun. Evet arkadaşlar, ikinci hareketi başlıyoruz. Push down rope. Arka kol yapacağız halatla ama bu sefer değişik bir modelle. Şöyle oturacağız diz çöküp yere. Sırtımı arkadaki demire, makineye yaslıyorum. Tamamen dik duracağım. Eller burada. Aşağıya indirip yavaş göğsüme kadar bırakacağım. Bakın bir hafiften kollarımızı öne doğru atacağız. Çünkü bak kendime çok yaklaştırsam konu, kablo benim yüzüme veya burnuma değecek. Hafiften birazcık bakın bir 5 santim kollarımızı öne doğru atıyoruz. Burada sabitliyoruz. Sonra bu şekilde. Yavaş yedire yedire. Aşağı indirirken burada bir saniye bekleyip yavaş bırakacağız. Aşağıda bir saniye bekleyip yavaş bırakıyorum. 15 tekrar. Çok yavaş ve yedire yedire. 4 set yapacağız arkadaşlar. 4 set 15 tekrar. 15 tekrar bittikten sonra yine 5 saniye arka kolumuzu sıkıştıracağız.
İkinci harekette bitirdik arkadaşlar. Beraber üçüncü harekete doğru gidelim. Evet arkadaşlar, üçüncü hareketi yapıyoruz. Biceps dumbbell curl ama Scott Z bar sehpasında gördüğünüz gibi ters oturacağız bu tarafa. Dumbbell'ları alıp ben ayaklarımı birbirine yapıştırmak için bu hareketi genelde böyle yaparım. Ayaklarımı buraya koyup dizlerimi yapıştırırım. Bakın arka kolumuz sehpayın burasına tamamen yaslayacağız. Hareketi yaparken yani dirseğimiz böyle öne gelmesin. Sehpadan arka kolumuz asla ayrılmayacak. Yapışacak buraya. Tek tek dumbbell curl yapacağız. Bu hareketi 4 set 20 tekrar, yani her kolumuzda 10'ar tane.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
20 tekrar bittikten sonra yine biceps'in pozunu verip 5 saniye sıkıştıracağız. 4 set 20 tekrar. Dediğim gibi her kolumuzda 10 tekrar. Üçüncü hareketi bitirdik. Beraber dördüncü hareketi başlıyoruz.
Arkadaşlar, dördüncü harekete başlıyoruz. Triceps yapacağız halatla arkadan. Bunu böyle kendi boyunuza göre ayarlayacaksınız. Şöyle tutup arkadan alacağız. Yukarı doğru eller birleşik şekilde kaldıracağız. Yani yukarıda ellerinizi açmayın. Bu yanlış olmuyor. Bu da doğru ama sizden bu programda ben şu şekilde eller birleşik istiyorum hareketi. 4 set 15 veya 20 tekrara kadar devam edebilirsiniz bu hareketi. Aşağıya bırakırken de bakın tam böyle bırakın, ensenize kadar elleriniz insin. Yani açını tamamen %100'ünü yapacağız. Bakın yukarı kaldırıp yavaş indirerken tam enseme kadar bırakıyorum. 4 set 15 veya maksimum 20 tekrar. Hareketi yine yavaş.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never.
Tekrarlar bittikten sonra yine arka kolun 5 saniye pozunu verip sıkıştıracağız. Veya ayna karşısına geçip arka kolun pozunu şöyle tek tek şekilde de mesela 5 saniye sağ taraftan triceps pozu, sonra dönüp şöyle 5 saniye sol taraftan triceps pozunu verebilirsiniz. Veya dediğim gibi normalde ikisini de aynı anda 5 saniye sıkabilirsiniz. Dördüncü harekette bitirdik arkadaşlar. Beraber 5. harekete devam.
Evet arkadaşlar, 5. hareketi yapıyoruz birlikte. Gördüğünüz gibi Scott Z-bar sehpasını buraya koyacağız kablonun önüne. V-barı gördüğünüz gibi. Bu harekette ben V-barı tavsiye ederim. V-barı takacaksanız elleri içten dar tutuş tutup dar tutuşla yapacağız. Burayı da bakın, koltuğumuzu tamamen buraya yerleştireceğiz. Yani yukarı kalkıp dirseğimiz böyle burada kalıp burada yapmayacağız. Tam böyle içeri yerleştireceğiz. Dar tutuşla. Yine hareketi yavaş yedire yedire yapacağız. 15 tekrar. Bakın inişleri çok yavaş.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
15 tekrar bittikten sonra aynı yerde hareketi yaptığımız pozisyonda sıkıştıracağız. 5 saniye kasımızı. Ne gücünüz varsa burada sıkıştırın.
Give it all that I got.
5 saniye.
You can watch me work in my element. Anyone in the way is irrelevant. You wanna cross me, cool, not intelligent. 'Cause I don't forget shit like an elephant.
Bu hareketi dediğim gibi arkadaşlar 4 set 15 tekrar yapacağız. Beraber 5. hareketi bitirdik. 6. harekete doğru devam.
Evet arkadaşlar, 6. hareket ve sonuncu hareketimize geldik. Bu hareketi de yine süper set yapacağız. Biceps ve triceps'i ardı ardına. Öncelikle Z barı alıp ayakta böyle omuz hizasına tutup kaldırıp yine inişler 3 saniye. 1, 2, 3 saniye sürsün. 1, 2, 3 saniye. 15 tekrar yapacağız. Bakın tekrarların hepsini yavaş indireceğiz. Ardından süper sette decline sehpada dar tutuş, arka kol yine şöyle gördüğünüz gibi alnımıza doğru indirip kaldıracağız. 15 tekrar da bunu. Yine aşağıya yavaş indireceğiz. Dirsekler açılmasın. Kapalı şekilde. Hareketi bitirdikten sonra yine pozlarımızı vereceğiz. Önce bisepsin pozunu 5 saniye sıkıştıracağız. Ardından yine arka kolun pozunu 5 saniye sıkıştıracağız.
Bu hareketi de 4 set 15 tekrar. 15 tekrar biceps, ardından 15 tekrar triceps 4 set şeklinde. Bugünkü programımızı da bitirdik. Sonuna geldik arkadaşlar. 5 günlük program ayarlamıştık. Beraber yaptık. Güzel bir antrenman oldu. İyi ki yanımdaydınız. Beraberlik. Sizi her zaman seviyorum. Her zaman baş tacısınız. Önceki videoların linkini size koyacağım. Tıklayın. Mutlaka bunları sırayla izleyin. Bunların sıralaması sırf sizin için yapılmış. Amatörden profesyonele kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Sorularınızın hepsine tek tek cevap vereceğim. Hepinizi seviyorum. Saygılar. Allah'a emanetsiniz.